1000 adetlik kafileden seçilen 11 adet tabancayla ortalama basıncı santimetre kareye 2800 ile 3700 kilogram arasında olan 9x19 mm çapında 15 adet sür şarjlı fişekle atış sırasında tabanca ve parçalarına verilecek hasar kontrol edilir. Yine her tabanca 15 adet fişekle seri bir şekilde fonksiyon atışına tabi tutulur. Bu tabancalarla 10 adet fişek atılır ve çekirdeğin namlu ağzından 10 metre ilerideki hızı ölçülür. Tabancanın hızı 370 metre bölü saniyedir. Aynı tabancalarla ortalama hazne basıncı maksimum 2600 kilogram bölü santimetre kare olan 9x19 milimetrelik 10 adet fişekle 25 metreden hedefe atış yapılır. 10 vuruşun tamamı 8 santimetre yarıçaplı bir daire içerisinde olması gerekir. Tabancamızın dağılımı 6 santimetre yarıçaplı daire içindedir. Yine aynı tabancalarla namlu pozisyonu 70 derece olacak şekilde yukarı ve aşağı 15'er adet fişek atılır. Ayrıca bu 10 tabancanın ana parçaları gövde, kapak, namlu, icra mili, icra yayı ve şarjörleri birbirleriyle değiştirilir. Parçaların birbirleriyle uyumu 15 adet fişekle atış yapılarak kontrol edilir. Tabancalar arasından seçilen 2 adet tabancayla şarjörleri dolu haznesine fişek sürülmüş ve emniyete alınmış halde dolu yedek şarjörüyle birlikte -33 santigrat derecelik ortamda 24 saat bekletildikten sonra seri şekilde atış yapılır. Yine aynı tabancalar dolu bir şarjör takılarak haznelerine fişek sürülmüş ve emniyete alınmış durumda yedek şarjörleriyle birlikte 55 santigrat derecelik bir ortamda 24 saat bekletilirler. Sonrasında seri atışları yapılır. Yine seçilmiş tabancalarla her 60 fişek atış sonrasında namlunun kısa bir süre soğutulması ve her 600 atışta temizlik bakımıyla aralıksız 5000 mermi atışı yapılarak zorlaştırılmış atış testine tabi tutulurlar. 5000 fişek sonunda silahın 10 metre ilerideki hızı ve 25 metre ilerideki dağılımı tekrar ölçülür. Seçilen tabancalardan bir tanesi bir adet şarjörüyle birlikte 1 litreye 50 gram tuzla konsantrasyonlu suda 24 saat ve 20 santigrat derecede bekletilir. Tabancanın boya ve kaplamasında kabarma, silinme, renk ve ton değişikliği olmaması kontrol edilir. Aynı tabanca şarjörü dolu, namlusuna sürülmüş, çekirdeği ve içerisindeki barutu alınmış, kapsülü sağlam, boş kovanla emniyete alınmadan horozu kurulu ve düşük olarak horoz, namlu ve kabza alt arka köşesi üzerine 1,5 metre yükseklikten beton zemindeki 5 santimetre kalınlıklı çelik plaka üzerine yere dik gelecek şekilde toplam 6 kez düşürülür.
Her düşüş sonrası fişek yatağındaki kapsülün üzerinde darbe izi olup olmadığına, kırılma, çatlama ve şişme görülmediğine dair kontrolleri yapılır. Düşme testinden sonra aynı tabancayla 15 adet fişek atılır. Tüm testleri başarıyla ve sıfır hatayla geçen tabancalarımız ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı Ateşli Silahlar ve Patlayıcılar Dairesi tarafından yapılan incelemeler sonucunda 75 puan barajını Zigana M16 110 puan, Zigana K 105 puan, Zigana T 112 puanlamayla fazlasıyla geçerek başarılı olmuştur. Her türlü ortam şartlarına uygunluğu zorlaştırılmış şekilde kontrol edilen tüm modellerimiz başarılı sonuçlarla Türk silah sanayisindeki onurlu yerini övgüyle almıştır.